Yeah. Let's go. Nasıl atıyorsan rahat at.
Oy güzel.
Çenene vurdun mu dizine?
Hayır. Bacaklarımı açtım ondan.
Vurdun gibi geldi de o yüzden. <laughs> Evet Samet Bey, günaydınlar olsun.
Günaydın. Uyanamadık.
<laughs> Gene her zamanki gibi uyanamadık. Bugün neredeyiz?
Bugün Adnan Kahveci'yiz hocam.
ADNAN Kahveci Parkı. Yeşilyurt'ta bulunuyor. Bugün <laughs> evet, hava gerçekten soğuk.
Hava çok soğuk, yemin ederim. Hava harbiden çok soğuk.
İzmir'de diyorlar ki kar yağabilir ihtimali vermişler. Bu havayla belki bir ihtimal, bence yağabilir. Ne diyorsun Samet?
Ya yağarsa güzel olmaz bizim açımızdan.
Yok ya, sıkıntı olmaz. Olacağını zannetmiyorum çünkü elimizde video var yani. YouTube'a. Okey. <laughs> Gördüğünüz gibi mekan bu şekilde. Çok tatlı bir mekan. Biz buraya yıllar önce gelmiştik. Kim buldu hatırlamıyorum bile ama eskiden şurada, şu arkada görmüş olduğunuz bölümlerde böyle 20-25 kişi falan oluyordu. Uf, eskiden daha güzeldi ya parkur yapmak. Ama şu an tabii artık İzmir'de pek parkurcu kalmadığı için, yani eskilerden bahsediyorum. Gene var ama eskisi kadar yok yani. Eskiden konakta bir buluşma olurdu. 60 kişi 65 kişi gelirdi yani. Ben hatırlıyorum o günleri. Yani öyle. Bugün buradayız hocam. Güzel bir antrenman olacak. Ayrıca Yılmaz'la Hamza da geliyor. Şu an yoldalar. Ama Hamza'nın sol dizinde miydi? Sağ mıydı? Sol dizinde mi sağ dizinde mi ne bir sıkıntı var. O yüzden pek bir şey yapamıyor şu sıralar. Dinleniyor. Görkem <laughs> zaten biliyorsunuz bacağı koptu.
Görkem Mefta.
Öyle yani. Zaten Görkem'in bacağını koptuğu videosu Perşembe günü yayındaydı yani. <laughs> Geçen hafta Perşembe günü. Birazcık sıkıntılı bir faildi. Ya anlayacağınız öyle. Bugün buradayız. Herkese iyi seyirler. <laughs> Nereye atladın oğlum öyle? <laughs> Yukarı gidiyor zannettim. <laughs> Hocam çok soğuk hava. <laughs> Yeah boy. Olsun, güzeldi. Hey. Ya.
İle.
Samet Bey. Sizdeyiz efendim.
<laughs>
<laughs> Bu muydu?
Buydu.
<laughs>
Arkadaşlar 3 gün oldu yeni parkura başlayalı. Özür dilerim.
Aynı şekilde ben de. <laughs> Ulan o kadar çektim lan. Niye bekletiyorsun? <laughs>
155'e ararım. Mental zayıf hocam.
Dur hadi ben yapayım hadi.
Aradaki mental zayıflattı beni. Tersine kolay, oradan gel. Oradan gel. <laughs> Tersine gel hadi. Tersine gel, bekliyorum. <laughs> Adam öldü.
Yeah. <laughs>
Yapmayacağım ya.
Hayır oğlum hayır. YouTube'a çekiyoruz bunu, böyle olmaz.
Ne YouTube'u ya?
Instagram'a çekmiyoruz yani. Instagram'a çeksek hadi eyvallah. Come on, come on, come on. Oo.
Bak tecavüz ederim sana. <laughs> Hadi. <laughs> Nice.
<laughs> Hiç güzel şeyler değil hocam bunlar. Evet hocam, mekan değiştiriyoruz. Birazcık dolanacağız. Aynı mekanda çok fazla şey yaptık. Öyle. <laughs> Arıyoruz.
Evet arkadaşlar. Mekan arıyoruz. Önden gidiyor. Emmoğulları. Kapatsana şunu. İyi.
Evet hocam, tatlı bir spot bulduk.
Yeni bir mekan keşfettik.
Yürürken evet yeni bir mekan keşfettik. Şöyle gösterelim. Yılmaz Bey hemen akmaya başladı zaten. Şöyle yukarıda böyle bir drop var büyük. Front falan da var.
Ellere bak ellere.
<laughs> İşte bu parkur arkadaşlar. Ben şuradan bir şuraya straight, oraya karşıya precision.
Side pre'den pre mi?
Ne?
Side pre'den pre mi?
Demir düz olsa atardım.
Bu
Aa, ayağın iyi mi? Değil değil mi? <laughs> Değil.
İkinci bir Görkem vakası.
İkinci bir Görkem. Bugün bayağı dolanıyoruz. Oha.
Yok mu? Takım fotoğrafı.
Hocam şimdi size bir şey göstereceğim.
Aranızda Görkem en çok mezara.
Şuraya bakar mısınız?
Aga
Staro. Gel buraya.
Ne oldu?
Hocam bir mekan var burada.
Orada bir mekan var uzakta.
Evet. Uzun zamandır bu mekanı biliyoruz ama hiç gelmedik. Ben gelmedim, özür dilerim.
Var ya ayağımız, sadece ayağımız bizi getirdi bak.
Evet.
İsteyerek gelmedik.
Bana bak, ben yıllardır buraya getirmeye çalışıyorum bu arkadaşları.
Ya hızlanacağız?
Gelmiyorlar. Gelmiyoruz, gelmiyoruz. Oğlum <laughs> niye gelmiyoruz? <laughs>
Aa.
Anlayacağınız şöyle buradan daha yakından göstereyim daha iyi.
Bir dakika. Evet, aklıma yeni bir mekan geldi.
Paramız bok gibi.
Mekana bakın hocam. Ya böyle hayatta pişman olduğum çok az şeyler vardır. Ama buraya gelmemek gerçekten bir pişmanlık oldu şu an benim için. Her yer spot abi. Şuraya bakın ya. Her yer spot abi. What the fuck?
Oh Jesus man.
<laughs> Bu ne abi? Bir dakika, en tepeden çekmek istiyorum şu an. Hocam. Böyle. Of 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 of. Şuraya bakın abi.
Benim zaferim abi. Sonunda getirdim sizi buraya.
<laughs> Evet, mekan hakkında ne düşünceleriniz var efendim?
Ben arkadaşlar, ben burada bitlendim.
Muazzam.
Ama ya pek pire çalışılacak bir yer değil.
Yapabildiği kadar yap, aşağı kadar.
Aşağı gittim mi zaten antrenman bitiyor. Evet. Şimdi burada antrenman yapacağız.
Canlanıyor.
Aa! <laughs> Devam et, devam et. Woo, let's go. Evet, mekan o kadar da güzel değilmiş ayrıca videonun başında konuştuğumuz gibi, çünkü her yer ıslak. Tabi bu yağmurla alakalı birazcık.
Evet, çok yamuk taşlar kırık.
Evet, zaten baksanıza abi şuraya.
Kırık olmasından ziyade taşların şekli şemali değişik.
Oynuyor yani bu. Evet.
Tam ayak kırmalık mekan.
Yani pek precision atacak bir yer değil. Bakın biraz önce zaten şurada normal yürürken şu taşlar yerinden çıktı. Zaten mekan çok eski belli. Yani taşlar eski yani baya baya belli. Biz Yeşil Vadi eski diyorduk. Burası daha eski belli ki.
Evet.
Bir de taş yapısı farklı olduğu için kayadan yapılmış. O yüzden pek güzelim değil yani.
Adamların düşüncesi şey olmuş. Hocam demişler hani burası bayağı eski su, <laughs> bu havuz suyu hak etmiyor, hiç doldurmayalım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu haftalık vlog bu kadar olsun. Artık bitirelim çünkü zamanı geldi. Video çok uzadı. O yüzden videoyu bitirelim artık burada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.